Çocuklar, Sarp'a bakar mısınız? Sarı sarı çiçeklerin arasında kaldı. Neler yapıyor? Sarı çiçeklerin arasında bir tane de sarı papatyamız var. Onun adı da Sarp'mış. Bakın dans ediyor. Sarp nasıl dans ediyor? Oo, çiçekler.
Gidi buradan çiçekte.
Allah, Sarp çiçeklere kızıyor. Gidin buradan çiçekler diyor. Oğlum gitmesin o çiçekler. Bakın Sarp sapsarı çiçeklerin arasında sarı çiçek topluyor. Az önce de bu sarı çiçeklerin arasında kırmızı çiçek vardı. Kırmızı çiçek kopardı.
Çiçekte git çiçekte.
Niye gitsin bu çiçekler Sarp? Sarp'ın yanına doğru yaklaşalım bakalım.
Git anne. Gitsin çiçekte.
Gitmesin oğlum, bu çiçekler çok güzelmiş. Bakın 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 Sarp çiçekleri koparmaya çalışıyor.
Bana gel bir tane.
Ama koparamadı.
Buraya gel, buraya gel.
Oraya mı geleyim? Geliyorum oğlum. Aa Sarp bak, mor mor çiçekler de varmış burada. Bakmak ister misin?
Zaten
Aa bakın her yer sapsarı çiçek olmuş.
bir tane kızı,
Benim oğlum da çiçeklerin arasında kaldı.
kızı çiçek istiyorum ben.
Kırmızı çiçek bulursak şimdi koparacağız oğlum. Bakayım nerede kırmızı çiçek var.
Bana bana.
Ay tut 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 elimi, düşmeyelim Sarp. Sarp'ın bir diğer videosunda görüşürüz çocuklar. Sarp'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sarp bay bay yapmak ister misin sarı çiçekler arasında?
Baba.
Görüşürüz demek ister misin?
Çok yukarıya çık anne.
Tamam, çıkalım şimdi. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Çok yukarıya çık anne.
Tamam, çok yukarıya çıkacağız şimdi.